Hocam tövbe konusu.
Evet.
Tövbe dönmek anlamındadır dedi.
Evet.
İlk dönüş ona aittir. Buradan hocam Allah'ın kula dönmesi, yani ilk olarak dönmesi ne anlamda olabilir?
İlk dönüş ona aittir derken Allah'ın kula dönmesi kulun tövbe etmesine imkan sağlıyor. İlk dönüşten kastı bu.
Bunu sağlaması mı ilk dönüş hocam?
Tabi. Evet, ilk dönüş ona aittir dedi. Sonra dönsünler diye Allah kullarına döner. Binaenaleyh Allah kullara ancak onlar kendisine dönsün diye döner. Yani eğer Allah kuluna dönmezse kulun Allah'a dönmesi zaten mümkün değil. Onun için ilk dönüş ona aittir dedi. Yani Allah kuluna döner ki kul da Allah'a dönsün diye.
Ona yönelsin. Yani tövbe eden aslında Allah'ın şeyini,
İlk dönüş ona ait olduğu için aslında ilk dönüşü Allah yapmıştır ki kul tövbe edebilmiştir.
Allah ona izin vermişti. Yani bir anlamda imkan sağladı.
Allah tövbe etmesine imkan vermiştir, izin vermiştir. Bu manada alınabilir tabi. Çünkü ilk dönüş ona aittir derken burayı böyle anlayalım. Allahu Teala kuluna dönüyor ki kul kendisine yönelsin, dönsün.
Bu dönüşü nasıl yapıyor hocam?
Eğer ki Allah kuluna dönmeseydi, kulun Allah'a dönmesi mümkün olmazdı. Yani kulun tövbe etmesi mümkün olmazdı o zaman.
Allah murad ediyor o zaman.
Tabi Allah aynen Allahu Teala kulu için ilk dönüş ona ait olarak dönüyor ki kulu tövbe etmeye yönlendirmiş oluyor.
Kulum bana gelsin.
Bunu murad etmiş oluyor. Evet.
Hocam bu dönüşü nasıl yapıyor? Allah Teala dönüş dediğiniz yani.
İmkan veriyor. Yani kul da yaptığı bir hata ve kusura dair pişmanlıkla birlikte tövbe etmeye eğilimi oluştuğunda aslında işte oradan anlayalım ki Allah o kula dönmüş ki bu eğilim oluştu.
İmkan veriyor.
Yoksa o kul hiçbir şekilde pişmanlık duymaz.
Eyvallah.
Hatasından, kusurundan hiçbir pişmanlık duymaz. Duymuyorsa o zaman Allah ona dönmemiş demektir. Yani tövbe, dönüş yok demektir yani. Allah ona dönmediği için de kuldan dönüş olmaz. Kul da Allah'a dönmez, tövbe etmez yani.
Yani tövbe etmeyenlere Allah dönmemiştir.
Dönmemiştir.
Buradan kul şunu da anlar o zaman. İçine tövbe etme, Allah'a dönüş hissiyatı gelmiyorsa Allahu Teala ona bir yakınlık göstermiyor.
Dönmemiş. Aynen bu manada çıkar.
Ya da gelmişse Allah ona dönmüştür'ü de hissetmeli.
Tabii. He. O da var. Tabii ki. Eğer kulda da bir pişmanlık oluşup Allah'a yönelme hissiyatı varsa demek ki Allah ona dönmüş ki bu hissiyata girdi kul. Çünkü ilk dönüş ona aittir dedi. Allah'a aittir.
Şimdi burada Allah Teala kullarda bir ayrımcılık yapmış gibi olmuyor mu? Yani dönmemişse tövbe etmemiştir diyorsun. Neden dönmemiş? Yani orada bir sanki kullar arasında bir ayrımcılık mı yapmış oluyor? Neden öyle bir şey
Şimdi ilk bakışta öyle görülebilir. Ayrımcılık Gibi veya bazı insanlar bunu adaletsizlik gibi niteleyebilir. Hayır, öyle bir şey söz konusu değil. Onu Allah'ın, o zaman meselenin daha ötesine gitmemiz lazım derinlemesine anlamak için. Allah hangi kuluna dönüşü yaptıysa ayan-ı sabitesi buna uygun olan kula dönüş yapar. Yani tövbe edip tövbesi kabul olunacak kula dönüş yapar zaten. Allah'a yönelmeyecek, ayan-ı sabitesi gereği Allah'a yönelmeyecek kuluna da dönüş yapmaz Allah. Bu mevzuyu hakkıyla bilmek için yine söyleyelim, ayan-ı sabite denilen mevzuyu çok iyi anlamak lazım. Kaza, kader, ayan-ı sabite, levh-i mahfuz, bu konuları çok iyi bilmek lazım.
Oraya
Bunlar hep birbiriyle bağlantılı. Bu konuyu iyi anlamak için o konuları çok iyi bilmek lazım.